Günaydın. Semerkant'tan gidiyorum. Ya şöyle bir şey oldu. Şu an böyle yeşillikli V I P yerindeyim. <laughs> Anlatayım olayı. Ee, normalde benim saat sekiz ellideydi biletim ama ben ona geç kaldım. Kara trende o dört saatte Taşkent'e şey yapıyordu, gidiyordu. Ben ona geç kaldım. Ee, böyle tren gözümün önünden geçti. Ben de baktım böyle. <laughs> Ya şöyle hem yağmur vardı hem trafik çok sıkışıktı. Benim bir saat önceden falan gelmem lazımmış. Neyse şöyle bir şey oldu. Geldim işte bileti değiştirebiliriz falan filan dediler tren, tren istasyonundaki çocuk. Dedi ki V I P ister misin? Ha yok dedim, ekonomi olsun. Ondan sonra bana V I P vermiş. <laughs> Yani şey, ücret farkı almadan V I P vermiş. Şimdi V I P kısmında takılıyorum. Ve herkes iş adamı. Gelen kız işte iş için mi geldiniz falan filan diyor sonra. Yok dedim ben <laughs> çantalı gezgin. <laughs> Ay başım çok ağrıyor. Çok eğlendiğim bir gecenin sabahı böyle oluyor işte. Bu kadar çok eğlenmemem lazım. Başım çok ağrıyor şu an. Tepeme kadar ağrı var. Çok fena. <laughs> Ay ay. Burası çok güzel. V I P kısmı. Paranız olunca her şey çok güzel arkadaşlar. Zenginlik güzel bir şey. <laughs> Baksanıza garden yapmışlar. Bir de sanırsam burada işte şu on altı yirmi arasında festival var dedim ya. Bu galiba fuar. Çünkü festivale dair hiçbir şey görmedim merkezde. Ama çok güzel olmuş burası. Şimdi, şimdi bunu da kaçırmamam gerekiyor. Şey yapmam lazım yani. Ayık olmam <laughs> lazım bu kez. Dün, e, mekandayken gittiğim Blues Bar çok güzeldi orası da. Fiyatlar falan da uygundu. Ondan sonra yanımda işte birileri geldi, tanıştık. Rusça konuşuyorlar, anlamıyorum. Rusça, Ru-, Rusça Türkçe çeviri yaptım artık. Ne yapayım? <laughs> Anca o şekilde anlaştık. Hepsi YouTube'umu, Instagram'ımı falan istedi. Yeni Rus, pardon, yeni Özbek ama Rusça konuşan. Aa, Rus da vardı arasında. Bir tanesi de ben sana aşık oldum falan dedi. Dedim alkol etkisidir o kardeş. <laughs> Aşk aşk değildir. <laughs> Neyse, Taşkent'e gidiyorum. Yolda video çekerim.
Aa, vlog olacak. V I P'leri karşılamak için şey oluşturmuşlar, komite oluşturmuşlar. Karşıda çocuklar gösteri yapıyor. Bravo, bravo, bravo. Bir, bindim trene, anlattım mı ben oraları ya? Hatırlamıyorum. Başım hala çok ağrıyor. Ee, binerken şey yaptı çocuk. Binerken birkaç kere sordum bu treni de kaçırmamak için. Ee, bir tane çocuk yardım etti bana. V I P'de olduğum için de olabilir, bilmiyorum. Şey getirdi. Ee, sırt çantamı aldı. Beni şeye kadar, hmm, trenin içine kadar bıraktı. Şimdi şey geldi işte, bir şeyler yiyeceğiz. İndireyim. Şunu. Ha, bir de kahve. Sıcak su. Bilmiyorum sade kahve mi? Ya her şey, ım, her şey Rusça ve Özbekçe. İngilizce çok az. Bakayım yazıyor mu İngilizce? Evet yazıyor ama şeker. Direkt şekerli. İçi şekerli yani. Sade kahve şekerli, sütsüz. Neyse. Yo, üçü bir aradaymış. Üçü bir arada. Aynen. Ay başım çok ağrıyor. İki saat, iki saat yolum var Semer şey için. Em, iki saat yolum var Taşkent için. Taşkent'te de valla tüm nakit paramı bitirdim. Para çekmem lazım, taksiye binmem lazım otele gitmek için.
Baş ağrısından ölüyorum şu an. Ölüyorum, baş ağrısından ölüyorum. Midem bulanıyor. Bugün hiçbir şey yiyemeyeceğim galiba. Hiçbir şey. Aşırı fenayım. Hala sarhoşum bence. Gram görünmüyorum. Şimdi biraz şeye geldim de görünüyorum. Taşkent'ten selamlar. <laughs> Ya ben yolda hastalandım ya. Yani trende, tren tuttu beni. Tren tutmasından değil işte dün, dünkü olaylar yüzünden. Ertesi gün biraz. Normalde de öyle olur benim. Şimdi bir de yolculukta daha da fena oldu yani. Ama iyiyim şu an. Ama hiçbir şey yiyesim yok. Hala midem bulanıyor. Şey yapacağım. Ee, bir market falan gezeceğim. Şöyle bir dolanacağım. Belki çorba morba bir şey bulurum. Çorba da taneli çorba istemiyorum ya. Şimdi şöyle tavuk çorbası olsa. Tam hasta çorbası çok şifa olmaz mıydı? Ee, yolda böyle şey somsa satan yerler gördüm. Onlara bakmayı düşünüyorum. Öyle devam edeceğim. Zaten Taşkent'te çok bir şey yokmuş biliyor musunuz? Yani bir kilise görmüştüm. Bir ona uğrarım. Burası mı otel? Evet. Bir kiliseye uğrarım. Çarşı pazar var. Oraya giderim. Ya benim yediğim pilavlar bana ağır geldi bence. Yani normalde o kadar yağlı beslenmediğim için öyle diye düşünüyorum. Tırnağım da çıktı bu arada. Göstermeyeyim. Çok çirkin görünüyor. Şey, yara bandı yapıştırmayı unuttum. Prenses yara bandı var bir tane. <laughs> Ondan. İnsanlar selam veriyor bana. Eyvallah dostum. Öyle yani. Ay ay, sokakları göstereyim size. Ama çok karanlık. Çok karanlık. Böyle. Çok karanlık. Burası merkeze çok yakın. Hemen dibim. Şunu da anlatayım. Ee, ben buraya hostelin e, rezervasyonu değiştirirken yanlış de- değiştirmişim. O yüzden bugüne fazla para ödedim. Maalesef. Ama tek kişilik odada kalıyorum. Yani iki kişilik oda ama tek başıma kalıyorum. Böyle oldu bu kez, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şuradan sağdan mı? Ya yolda polisler bekliyor. Güvenlik için. Bir de burada şey var böyle, evlerin önünde kocaman kocaman borular var. Nedenini bilmiyorum. Bu yol muydu?
Haritaya bakmam gerekiyor galiba. Şuradan geçeyim. Neyse ki burada da hani Türkçelerini anlamıyorum çünkü çok bakıyorlar burada da elimde kamerayı gördükleri için. YouTuber mısın falan diyorlar. Onu anlıyorum. <laughs> Diğerlerini anlamıyorum. Gencolar biri almış gidiyor. Görünmüyorum, görünmüyorum, görünmüyorum. Kısa bir video olacak. Maalesef. Ha tamam, bildim bildim. Şuradan geçeceğiz. Burada ne var başka yemediğim? At etini şeye saklıyorum. Özbek, e, Kazakistan'a saklıyorum. Kazakistan'a da uğrayacağım ya. At etini orada yerim diye düşünüyorum. Başka, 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 başka. Başka da bir şey yok zaten ya burada. Yani işte çarşı pazara gideceğim. Ben yoldan mı yürüyorum diyeceğim ama kaldırım yok ki. Ha şunları göstereyim. Şunlar ne acaba? Görünüyor mu? Bunun yakınlaştırması nerede? Bilmiyorum. Karşıya geçmem lazım. Şurada böyle büyük borular var. Onlar ne acaba? Boruların ne olduğunu bilmiyorum. Merak ediyorum. Geçelim de. Çarpılmadan. Şöyle gör, görünüyor mu? Görünüyor. Şu borular ne ki? Allah Allah. Evlerden yemek kokuları geliyor. Benim kaldığım hostel, şu anki kaldığım hostel aile evi gibi. Çok güzel, bir sürü insan var. Dün ya bu şeydeki Semerkant'taki hostelim de çok güzeldi. Orayı da çok sevmiştim. Çalışanları da çok tatlıydı. Ama bugün sabah hatta şey yaparken çekemedim işte nasıl yetişeceğim diye geç kaldım ya. Oradan vedalaşırken şeyle falan konuştuk işte, sarıldık bilmem ne yaptık. Ee, kadınlar sen çok güzelsin, kendine çok dikkat et falan filan yaptılar. Tamam dedim. Burası galiba oteller bölgesi. Her yerde otel var. Aynen. Merkez olduğu için pahalı biraz. Fiyatlar genelde böyle yani, çok ucuz değil. Hindistan'da da zaten çok ucuz yerde kalmayacağım mesela. Şurada, şu, sanırım şurası. Aa evet evet. Orada şey var, Özbek yemekçisi var. Hostelimin yeri çok kolay ya ve güzel.
Şu yolun devamı buradan sola dönüyorsun. Oradan sağ yapıyorsun. Metro istasyonu. Metro diyorum şey, tren istasyonu. Anlatabildim mi? Bence anlatabildim. Aa, uykum var. Tamamen hasta olmamak için net, net yani. Net şey yapmam lazım, dinlenmem lazım. Kapatayım da birazdan çekerim yeniden, hiç görünmüyor zaten. Şimdi bir mekana oturdum da. Şimdi güzel görünüyor. Bakacağım bir ve fiyatlar da çok pahalı değil kebaplar. Aa, kebaplar ucuz hatta. Aynen. Kebap, kebap yiyelim. Menüyü göstereyim mi? Fiyatlar güzel, kötü değil yani. Ama önce bakmam lazım. Ya pilavdan hastalandığımı düşünüyorum ben. Ya pilav ağır geldi. Öyle. Üstüne alkol falan alınca mideyi şey yaptık, kötü yaptık galiba. Ee, şu yemeklere bir bakayım ne olduğuna. Atati de var sanki. Ama bakmam lazım. Şu an anlamıyorum hiçbir şey. Hepsi şeyce yazıyor. Ee, Özbekçe ve Rusça yazıyor. Hiç anlaşılmıyor. Balık. Kebaplar ne kadar biliyor musunuz? on üç bin. Direksler rulet. Bir dona. Kebap yiyeceğim. Canım kebap istedi. Mampar ayrım. Sumbaro. Ay hiçbir şey anlaşılmıyor ya. Hiç o kadar uzak ki bana şu an şu gördüklerim. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Hastayım ya. Böyle bir çorba söyledim. Tavuk çorbası. Ama iş, iş, inşallah içinde kişniş yoktur da. Hastayım ya. Tavuk çorbası söyledim. Ama inşallah içinde kişniş yoktur. Bir de böyle terbiyeli değil, terbiyesiz. <laughs> Terbiyesiz. <laughs> Komik oldu. Aa, iyileşmek için yemek zorundayım arkadaşlar. Biraz soğusun, çok, çok sıcak. Bu ne kadar? Bu, bu yirmi dört bin som. Ne kadar ediyor? Sanırsam iki, iki buçuk euro falan ediyor. Galiba. Thank you. Thank you. Oo, yemeklerimin hepsi geldi. Şundan bir içeyim de.
Hmm, güzel ama içine şeyi basmışlar. Bulyonu basmışlar. <laughs> Bulyonunu. Ay çok değişik yemekler geldi. Bakacağım hepsine. Ay bir tane daha gelecek. Çok söyledim yine, Allah kahretsin, gözüm dönüyor. İşte bunlar da bir kişinin daha olması yanında daha iyi. Kesinlikle daha iyi. YouTuber olduğumu anlayanlar arada bir bakıyorlar. Minik influencer, minik şey YouTuber. Bir de Instagram için çekeyim. Diğer yemeklerim de geldi. Şunun adı şu lagman. Lagman diye geçiyor. Şunu ne bilmiyorum. Yumurta galiba. Bir tane mantı, Özbek mantısı. Bir de bu şiş bir tane. Ne kadar bir tanesi? on dokuz. Bir tanesi on dokuz. yirmi dört, otuz altı, on dokuz, sekiz. Hesaplayın. Şu an hesaplayamıyorum. Matematiğim yetmiyor. Şunun tadına bakacağım. Şu şeyin. Lagmanın. Makarna galiba. Aynen. Hmm, çok güzel. Ev yapımı. Kendileri kesmişler yani, şey değil, hazır değil. Aşırı güzel. Aşırı güzel, aşırı. Bundan yenir. Hmm, çok güzel. <laughs> Hepsi çok güzel. Çorba biraz sınıfta kaldı ama şu onu geçti. Bunu da mekan önerilerinde e, fotoğrafta gördüm. Ne olduğunu bilmiyorum adını. Ama lagman diye duymuştum. Dedim ki söyleyeyim. İyi ki söylemişim, çok güzel. Ağlayacağım, lezzet ağlaması olacak şimdi. <laughs> Gerçekten. Bu et nasıl biliyor musunuz? Hani Türkiye'de şey var ya, beyti, beyti kebap. Ondan. Ama daha mini ve daha ucuzu. Bir tanesi on dokuz bin som, iki euro falan. Bayağı başarılı. Kişnişsiz bir şey yemeyi özlemişim gerçekten. Çorba aşırı bulyonluydu, içemedim. Kaldı çorba. Ya böyle yapay tat var ya, o geliyor. Ay tırnağım da çıktı. Çok çirkin görünüyor. Bant yapıştırmayı da unutmuşum.
Kötü görüntü için sorry. Bu mantıyı, mantıyı nasıl yiyeceğim? Kocaman abi, bu nedir? Bakın göstereceğim. Nasıl yeniliyor bilmiyorum. Bu kadar bir mantı. <laughs> Hadi bismillah yiyelim. Hmm, çok güzel. İçinde soğan. Görünüyor mu? Soğan, et. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Soğan ve kıyma var ama şeyi tadı çok güzel. Böyle şey, kişnişli de değil. Kişnişli olanlar ve olmayanlar diye ikiye ayırıyoruz artık şeyi. Bayağı güzel tadı. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik diyemeyeceğim çünkü çay yok burada. Var da beyaz çay var. Onu da ben istemiyorum. Şimdi kalkıp gideceğim. Çok doydum. Çorba çok bulyonluydu ya. Yiyemedim, o üzdü biraz. Para verdik o kadar. Para verdik, her şeyi yememiz <laughs> lazım. Hepsi güzeldi. Şurada ileride bir market var hemen benim hostele giderken. Ee, oraya gideceğim. Oradan bir iki bir şey alacağım. Sonra da hostele gidip edit yapacağım. Dinleneceğim yani. Dinlenmek istiyorum. Bu kadar. Gideyim ben artık. Varayım gideyim evime. Şöyle mekanda. Burası güzel. Tam böyle ana caddede. İşlek yani. Taşkent'te işte bu daha yeni geldim. Birkaç saat oldu. İlk şey yaptığım yemek, ilk yediğim yemek bu. Direkt Özbek yemeği yedim yani ve güzeldi. Fiyatlar da çok pahalı değil, uygun. Hepsine toplam yüz seksen üç lira. seksen bin som. Kuverle birlikte doksan bin olur diye düşünüyorum. iki yüz lira civarı, öyle düşünün. iki yüz lira verdim şu donatılmış masaya. Bence çok başarılı. İyi yani. Kalkayım artık. Aynı muhabbet şeyde de vardı. Azerbaycan'da da vardı. Kadınlar yapmışlar, burada satılıyor. Çok güzel görünüyor ama çok doydum. Bu neymiş ya? Hepsi birbirinden güzel görünüyor. Baklava. Midye baklavayı bile yapmışlar. Ne var başka? Kurabiye. Aa, hepsini burada direkt yapıyorlar. Çok iyi. Mutfakları açık. Şurası da mutfak. Şurası da mutfak. Şu Çek. Çek. Yes. Bu ne? Bilmiyorum. Garsonum bana selam verdi. Çok iyi ya. Çok güzel değil mi? Şurası mutfak, şurası da mutfak. Açık. Burada kazanda kaynatıyorlar çorbaları. Açık mutfakta da yapıyorlar. Her şey göz önünde. Ay burası çok güzelmiş. Yarın tekrar uğrarım ben buraya. Fiyatlar. Fiyatlar, fiyatlar, fiyatlar. Şirin, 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 şirinlik.
Shirinlik bor.
Şirinlik. Ee, tat, tatlı. Aa, okey, tamam. Tatlı demekmiş şirinlik. Baklava.
Ha, baklava.
Ben Türk'üm.
Ha, Türk'üm baklava.
Yes. <laughs> Baklava da var. Güzel. Yes, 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 I know. Bir şey söyleyeyim mi? Çok mutlu ayrıldım buradan. Çok yardımseverler. Bana bir de bozuk para verdi. Bunun çok bir değeri yok, sana da hatırası kalsın diye. Hepsine toplam doksan beş bin somon dedim. İşte dediğim gibi iki yüz lira falan ya. Çok bir şey değil. İyi yani. Bence güzel. Şurada, şurada bir market var bildiğim kadarıyla. Aa, şurada da somsa var. Bir yarın şuraya da gideceğim. Buraya da gideceğim yarın. Değişik içecekler var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tarhunlu bir şey olabilir. Şey, öz şeyde de vardı, Gürcistan'da da. Gazlanmagan. Öyle yazıyor üstünde. Güzel değişik içecekler var ama ben ne alacağım? Su aldım bir. Ne değişik değişik. Çilekli su galiba. Portakallı su. Bilmiyorum. Su alayım, bir de ice tea mi alsam ya? Ice tea alayım. Değişik bir içecek olur. İçeceklerimi aldım. Ee, çocuk Türkçe konuşuyordu. Çok tatlıydı. Herkes çok tatlı. <laughs> Alayı çok tatlı. Şurada güzel bir bina var. Az önce Özbek şeyleri vardı. Özbek renklerinde donanmıştı. Onu göstereceğim. Ondan buradan geçiyorum şu an. Binada. Nasıl görebiliriz binayı? Şey kapattı. Ağaçlar kapatıyor. Şurada biraz bekleyelim.
Şu bina. Koca koca binalar var burada. Ne binası acaba? Hadi. Hadi, hadi, hadi. Bekliyorum Özbek renkleri. Yes. Evet. Özbek renkleri oldu. Güzel değil mi? Gideyim artık hostele. İçeceğimi içeceğimi aldım. Edit yapayım. Halka karışayım, sosyalleşeyim. Aa, Kore restoranı da var burada. Barbekü. Gelinebilir. Ama zaman yok ki ya. Ben yarından sonra dönüyorum zaten. Öğlen e, uçağım var. Ay çok güzel geçiyor. Şeytan kulağına kurşun. <laughs> Çok mutluyum şu an. Birazcık hastalanmış gibiydim. İyileştim ama şu an iyiyim yani, kötü değilim. Genel anlamda güzel geçiyor. Şeye, hostele çok para verdim. O biraz can yaktı ama yapacak bir şey yok. Ee, hostele geldim de şunu takayım. Ses güzel gelsin. Takmayayım ya da hostele geldim de şimdi biraz edit yapacağım. Akşam yani yemeğimi yedim. Hostele geldim işte.
Dat mag ze alleen thuis.
Şey yapayım da edit yapayım da biraz güzel olur. Hosteli göstereyim. Salonu.
Ze mag alleen, ze mag alleen al onder als ze bij jou is.
Şurada da mutfak var. Sahibi de şey çalış, çalışan da Rus. Şey yapıyor.
Nee, dat snap jij niet.
Ee, krep yapıyor. Rus ablacım. Of, şu kişniş kokusu var ya, ciğerlerime kadar işledi yani. Her tarafta kişniş kokusu alıyorum. Bak burası da kokuyor.
Nou, wat zeg maar.
Neyse.